Cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. <clears throat> Hayırlı günler abi kardeşler. Bugünlerde kuşlarımızda kümes temizliği yaptık. Cücüklerin olduğu ortamlarda. Yüksek ateşlenmeler başlamıştı. Yeşil ishaller var. Kutuya ayırdığım, karantina ortamına aldığım cülüklerim var. Bugünkü konumuz da bizim doğal, %100 doğal, 200 organik bitkinin yanıp damıtılmasıyla oluşan yanmış ve damıtılmış işlemle sıvı olduğu için bunu hem sularına, içme sularına hem de dezenfekte olarak kullanabiliyoruz. Dezenfekte olarak kullandığımızda yaz aylarında çok ishal durumları oluyor. Bazen kış aylarında da yaşanılabilir. Mantarların, küflerin ve diğer hastalıkların, özellikle salmonella hastalıklarının, solunum yolu enfeksiyonlarının baş temel sebebi kümeste bulunan nem oranının orantısız olması. Yani dışkıların ızgara altı, ızgara kullananlar için söylüyorum. Izgara kullanmayanlar zaten küllüm hata etmiş oluyor. Onu da belirtmiş olayım kısaca. Izgara ortamında olan ve dışkılar alta düşüyor lakin kurumuyor. Sulu dışkılar. Ve kuru dışkıların üstüne de düştüğü zaman o içerisinde dışkı üzerinde bulunan bakteriler, virüsler, mikroplar hepsi tekrardan solunum yolu enfeksiyonuyla hayvana bulaşmış oluyor. Bugün ne yapacağız? Şöyle herhangi bir cam sil şişesi veyahut da böyle boşalmış bir şişe, fısfıs şişesidir bu. Bunun içerisine 1 litre bazında söylüyorum 15 miligram panzehirimizi katacağız. Bu panzehiri kattığımızda ne oluyor hocam? Yani bu fısfıs olarak kümese, ızgara altına, dolap kıyı köşesine, kuşların kanat altlarına, kuyruk üstüne vesaire fısfısladığımız zaman ne oluyor? Birincisi kötü amonyak gazlarını gideriyor. %100 etki. Onu söyleyeyim. Aynı zamanda mantar oluşumunu engelliyor ve dışkıdan bulaşacak olan E. coli, salmonella mantar rahatsızlıklarını da engellemiş olduğu için ve kümesin ferahlatıcı kokusuyla birlikte kuşun üzerine fısfıslandığı zaman kan emici sineklerin ve kanat bitlerinin olmadığını, kaçıştığını gözlemlemiş oluyoruz. Aynı zamanda uçuşan o pulların veyahut da yayılan mikrobun, bakterinin orada bloke olduğunu, hapsedilmiş olduğunu biz yıllar öncesinde zaten test etmiştik. Önerdiğimiz abi kardeşler de var. Yani bu videoyu değerlendirip zaten bizim panzehirimizi fısfısla kullandığınız zaman da o güzel, yani ne kadar kümesiniz pis olursa olsun o dışkı kokusunu alamazsınız. O dışkı kokusunu bir kere gidiyor, örtüyor.
Yani bunu 2-3 haftada bir tekrarladığınız zaman da kolay kolay kuşların üzerinde fısfısladığınız zaman da kolay kolay bir hastalık, bir rahatsızlık olmamış oluyor. Genelde de kuyruğuna neden, kanadına neden fısfıs yapıyoruz? Hani dış parazit olsun diye değil. Tamam, dış parazitler bir nebze olsun gelmiyor. Lakin şöyle bir durum var. O dış parazitlerden ötürü onlar bir kenara, hayvan kanadını düzeltmeden, kuyruğunu düzeltmeden önce belin üstünde, yani kuyruğun hemen bitiminde ufak böyle pöçüğünün olduğu kısımda sivilce bazında bir şey var. Bazıları onu sıkar, o sıvıyı alır. Yanlıştır o. Yani onu bazı hasta kuşlarda yaparız biz ki hayvan yenilesin diye kendi bünyesini. Onun haricinde abi kardeşler, bu kuyruk bezindeki olan yağı alıp ağzıyla kanadını yağlar, kuyruğunu yağlar iken, temizler iken hayvan o kuyruğa ve kanada yapışan mikroplar, bakteriler ağız yoluyla, efendime söyleyeyim, hayvanın ayak yoluyla, ne bileyim kuyruk yoluyla, ızgara olmayan kümeslerde zaten ayaktaki bulunan dışkı direkt hayvanın bünyesine yerleşmiş oluyor. Ne bileyim bir yeme basıyor, o yemden dolayı bulaşabiliyor. Dezenfekte ortamını anlatırken şimdi bunlara da değinmek zorunda kalıyorum. Vaktinizi alıyorum. Şöyle durum var. Hani bu kuyruk bezindeki yağı alıyor, hayvan sürtüyor. Niye? Onu yağlıyor. Bir nevi bayan kuaförleri olan, erkek berberi olan veyahut da günlük hayatında dışarıya çıkmadan işte bir yantin falan kullananlar bilirler. Bir nevi bir yantin gibidir bu. Hayvanın hem kanadını düzeltmesine, şekil vermesine yardımcı oluyor. Aynı zamanda da kanadını beslediği gibi de yağmurlu ortamda veyahut da şey ortamında ördeklerde görmüşsünüzdür. Hayvan suyun içinde gezer ama tüyü ıslanıp da suya batmaz. <clears throat> İşte güvercinlerde de aynı sistem vardır abi kardeşler. Bu kuyruk bezi yağını ağız yoluyla alır. Kuyrukların tane tane, kanatlarını tane tane düzeltme sebebi budur. Bunu yaparken kuyruk bezinin üstüne, kuyruk altına, üstüne veyahut da kanatların altına fısfısladığımız zaman bu şeyi otomatikmen ağız yoluyla da aldığı için oradaki bir bakteri, mantar, virüs oluşacak. Tüylerinde ve pullarında bile salmonella taşıyıcısı hayvanların maalesef ki o pulundan bile geçebiliyor. Bunun da önüne geçmiş oluyoruz. Şimdi bunu canlı bir şekilde ben 1 litreye ölçüsünü söyleyeyim. 1 litreye 15 miligram, yani 5'lik şırıngalarla 3 defa katabilirsiniz. Ya da bizim panzehir kapağıyla pratik olsun diye, kolaylığınıza gelsin diye söylüyorum.
250 milimlik olarak vermiş olduğumuz kapakların kendisi 5 miligramdır fullü. Bundan 3 kapak 1 litreye katıp fısfıslayabilirsiniz. Bu fısfıs kaldığı zaman da güneş görmeyen bir ortama da koysanız, güneş gören bir ortama da koysanız herhangi bir etkisinde azalma olmuyor. Lakin o kokuyu giderici özelliği biraz azalabildiği için biz güneş ortamından veyahut da sıcak güneş gören, bir ışık gören ortamdan kaldırıp çekmeceye, sıcak olmayan bir serin ortama katıyoruz ki her 2-3 haftada bir bu hazırladığımız dezenfektanı, doğal dezenfektanı kullanabilelim diye. Şimdi bunu ölçüsünü ayarlarken mecbur kamerayı durdurmak, videoyu durdurmak zorundayım. Ben buradan ayarlayacağım, sulayacağım. Aynı zamanda da kümese gideceğiz. Hem genel dışkı kontrollerini de size göstereceğim. Hem oradaki bulunan bakterinin, virüsün tekrardan cülüklerimize yayılmasın diye bunu fısfıslarken de size çekimini yapacağım inşallah. Şimdi gördüğünüz üzere şişemize panzehirimizi kattık. İçine normal çeşme suyunu dolduruyoruz. Zaten kokusundan anlaşıldığı gibi yanıp damıtılma olduğunu sizler de kokusunu aldığınız zaman görüyorsunuz. Suyunu kattık. Kendi zaten karışmış oldu. Ağzına kadar doldurduk. Bunu güzelce yukarıya götürüp özellikle cülüklerimizin olduğu, dolapların olduğu kısımlara fıs fıs yaparken de videomuzun çekimine devam edeceğiz. Cülüklerimizin olduğu bölüme geldik. Şimdi şöyle dışkıları görebilmek adına ben zemine şey sermiştim. Beyaz branda tarzı bir şey serdim. Izgaranın altına baktığımda pek içler açıcı durum değil. Bu da neyden sebep? Toplu arkadaş kuşçuluğu bıraktıydı. O bir ara kuşu sattığım arkadaşlar, bildiğim kuşlar. Onlardan birkaçını da ben aldım buraya getirdim. Tabi diğer kümesime vesaire kuşların arasına katmadan buraya kattım. İster istemez bu rahatsızlıklar onlardan geliyor. Yani bunlar benim elimde yetişmiş olsaydı bu kadar olmazdı veyahut da anne babası bende olsaydı. Şimdi bunları böyle gördüğünüz gibi önce ızgara altına, ayaklarına fıs fıs yapıyoruz ki o dışkıların mikrobu, bakterisi tekrardan hayvanlara yayılmasın. Zaten sıktığınız zaman bile güzel bir koku geliyor suyla karıştığı zaman. Yani dışkının kokusunu vesaireni hayvanlar almamış oluyor. Şimdi içinde ilaç verdiğimde kusanlar falan da olmuş. Şu konakladığı yerlere kadar Sıkıyoruz. Herhangi bir göze yüze gelme durumunda bir sıkıntı olmuyor. Dezenfekte olduğu için de herhangi bir sıkıntı olmuyor. Sizlere de böyle bugün panzehirli dezenfektanımızı, ölçüsünü, kullanım tarzını size göstermiş olduk. İnşallah faydamız olur diyoruz. Tekrardan cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sağlıklı ve neşeli kümesler diliyorum.